Serin güzel sulara kaldı üç benekli kurbağa. Bak bak. Üç benekli kurbağa. Bir kötüğün üstünde yerler leziz böcekleri. Nam nam. Biri göle atladı serin güzel sulara. Kaldı iki benekli kurbağa. Bak Hı? bak. Bir kütüğün üstünde yerlenmeyiz biz böcekleri Biri göle atladı serin güzel sulara Tadı bir benekli bir bağ. at the This summer, bingo! Huh? Hello, huh? everyone! Time for your weather update for Central Florida for this Saturday night and Sunday morning. We had a cold front move through this morning, gave us a few clouds and a <laughs> few... Huh? <laughs> ...sprinkles <laughs> for this long, long a big ridge of high prairie huh? settling in over the southeast... Huh? Huh? Paket var... Bu Tim için... Bu Leo için... Bu Elfi'ye... Bu da Pego'ya... <laughs> hey mor koyun... Paket var... Bu Tim için... Bu için... Bu Elfi'ye... Bu da Pego'ya... Hey Mavi Koyun... Yünün var mı? Evet dostlar... 4 paket var... Bu Tim için... Bu için... 부엘이티에 보다 최고야 küçük, iki küçük, üç küçük köpek balığı, dört küçük, beş küçük, altı küçük köpek balığı, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpek balığı, on küçük köpek balığı yüzüyor. küçük, iki küçük, üç küçük deniz anası Dört küçük, beş küçük, altı küçük deniz anası Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük deniz anası On küçük deniz anası yüzüyor Bir küçük, iki küçük, üç küçük kaplumbağa Dört küçük, beş küçük, altı küçük kaplumbağa Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük kaplumbağa On küçük kaplumbağa yüzüyor. Bir küçük, iki küçük, üç küçük balık, dört küçük, beş küçük, altı küçük balık, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük balık, on küçük balık yüzüyor. Bir küçük, iki küçük, üç küçük küçük, beş küçük, altı küçük köpek balığı. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpek balığı. On küçük köpek balığı yüzüyor. Köpek balığı denizde nasıl denizde yüzüyor. Kaplumbağa balık denizde yüzüyor. Bütün balıklar denizde yüzüyor. Hepsi neşe Abone olmayı unutmayın. Görüşmek <laughs>